Doğum yapmış kadınların yüzde ellisinde görülebilen pelvik taban bozuklukları toplumda yaş ilerledikçe ortaya çıkması normal bir durum olarak görülmekte ve tedavisi ihmal edilmektedir. Oysa ki uygulanacak tedavilerden çok başarılı sonuçlar elde edilebilmekte ve hastaların yaşam kaliteleri belirgin derecede artmaktadır. Ben Güven Sağlık Grubu'ndan Doktor Ömer Lütfi Tapısız. Bu videoda sizlere pelvik taban bozuklukları ve tedavi yöntemlerini anlatacağım. Pelvik taban, pelvis dediğimiz leğen kemiğinin iç kısmını örten ve leğen kemiği içinde bulunan idrar torbası, rahim, yumurtalık ve kalın bağırsağın son kısmı olan rektumun normal görevlerini yapabilmesi için bir hamak gibi destek oluşturan kas ve bağ dokusundan oluşan bir tabakadır. Pelvik taban desteği ve fonksiyonlarındaki kayıplara bağlı olarak bu bölgedeki organların fonksiyonlarında bozulmalar, yani işeme, defekasyon ve cinsel fonksiyonlar ile ilgili ciddi bozukluklar gelişebilmektedir. Hastalarda uzun süre ayakta kalma sonrası vajenlerinden aşağı doğru sarkan ele gelen kitle şikayeti olabilir. Hızlı bir şekilde önlem alınmaz ise bu şikayet dinlenme halinde de ortaya çıkmaya başlayacak. Pelvik taban bozuklukları ve yol açtığı hastalıklar oldukça ihmal edilmektedir. Hayat kalitesini bozan bu durumun belirlenebilmesi için hastaların konuyla ilgili farkındalığın olması ve hekime başvurmaları gerekmektedir. Sonrasında detaylı bir öykü ve fizik muayene ile rahatlıkla tanı konulabilmektedir. Pelvik taban bozukluğu olan hastalarda ilk yapılması gereken hayat tarzı değişiklikleri, pelvik taban kas ve bağ dokusunu güçlendirmeye yönelik lokal östrojen tedavisi ve Kegel egzersizleri gibi cerrahi dışı yaklaşımlar olmalıdır. Anatomik defekt çok ilerlemiş hastalarda ise direkt cerrahi onarım yapmak gerekmektedir. Aynı şekilde cerrahi dışı tedavilerden istenilen sonuç elde edilemezse hastalarda en uygun tedavi yine cerrahi olmaktadır. Pelvik taban bozukluğunun tedavisinde cerrahi yöntemler tercih edilecekse hastaya en uygun yöntemin belirlenmesi önem taşımaktadır. Uygun vakalarda hasta konforunu arttıran minimal invaziv cerrahi yöntemler tercih edilebilir. Hastaya ve hastalığın seviyesine bağlı olarak cerrahi, vajinal veya karından laparoskopik yani kapalı ameliyat olarak yapılabilmektedir. Cerrahi sonrası karın içi basıncının ciddi bir şekilde artmasına neden olabilecek ağır yük kaldırmak, kabızlık, sigara kullanımı ve buna bağlı oluşabilecek kronik öksürük gibi durumlardan kaçınmak önemlidir. Yine vajinal yolla yapılan işlemlerden sonra yara yeri iyileşmesine yönelik iki aylık cinsel perhiz uygulaması gerekebilmektedir. Değerli takipçilerimiz, bu sayfadan sağlığınıza dair paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Sayfamızı takip ederek yeni paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz.